altıncı sınıf yedinci ünite birinci kazanım. Milli dış politikamız. Verilen bilgilere göre milli dış politika ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ülkemizin dış politikada izlediği yolu belirleyen Atatürk, Sovyetler Birliği'nin dağılacağını tahmin etmiştir. Bunun için Sovyetler Birliği'nde yaşayan kardeşlerimizle manevi köprülerimizi sağlam tutarak yakınlaşmamızı söylemiştir. bin dokuz yüz doksan bir yılına gelindiğinde bağımsızlığını kazanan Türk Cumhuriyetleri ile Türkiye arasında kültürel, sosyal, siyasi ve ekonomik ilişkiler hızla gelişmiştir. Azerbaycan ile Türkiye arasındaki Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı iki kardeş ülkenin ekonomik dayanışmasının bir göstergesidir. Mustafa Kemal'in ileri görüşlü bir lider olduğu buna ulaşılır çünkü dağılacak demiş ve dağıldığı için buna ulaşılabilir. Sadece Azerbaycan ile iktisadi yardımlaşmanın yapıldığı buna ulaşılamaz çünkü diğer ülkelerle de yapılmıştır. üç. Türk Cumhuriyetlerinin özgürlüklerinden sonra ilişkilerin güçlendiği, iktisadi idare dediği için bu da doğrudur. Cevabımız bir ve üç B şıkkı olacaktır. altıncı sınıf yedinci ünite ikinci kazanım. Dış alım dış satım. Verilen tablolara göre ihracat ve ithalatımızla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yiyecek, giyecek ve ahşap ürünlerinin satıldığı, işte giyim eşyası, gıda, mobilya dediği için buna ulaşılabilir. Aynı ürün türlerinin hem alındığı hem de satıldığı, ana metaller, onu makina ve teçhizat gibi. Ondan sonra yine e, diğer ürünlere de kimyasal ürünler gibi, bunlar da aynı ürünler alınıp satıldığı için buna da ulaşılabilir. Daha çok sanayi ve iletişim sağlık ürünlerinin alındığı, işte tıbbi aletler, haberleşme dediği için, kimyasal ürünler dediği için buna da ulaşılabilir. Çünkü bunlar alınmaktadır dışarıdan. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. altıncı sınıf yedinci ünite üçüncü kazanım. Türkiye beklenilendir. Verilenlere göre aşağıdaki hangi alanla ilgili bilgiye ulaşılamaz? Aşağıda Türkiye'nin üstlendiği uluslararası rollere örnekler verilmiştir. Türkiye Maarif Vakfı'nın yurt dışında ülkemiz adına doğrudan eğitim faaliyetlerinde bulunması. Eğitim dediği için bu kültüreldir. Ülkemizin enerji ihracatı yapan Doğu ülkeleriyle ithalatçı Batı ülkelerinin enerji yollarının kesiştiği noktada yer alması. Enerji ihracat dediği için bu ekonomidir. on üçüncü İslam Zirvesi toplantısını İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelerin devlet ve hükümet başkanlarının katılımı ile İstanbul'da toplanması siyasidir. Toplantı olduğu için diplomasidir. Buna da ulaşılır. Ekonomik vardır, kültürel vardır, siyasi vardır ancak askeri yoktur. Cevabımız A şıkkı olacaktır.
altıncı sınıf yedinci ünite dördüncü kazanım. Popüler kültür ve biz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi popüler kültür içinde değerlendirilemez? Kültür bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden kendine özgü sanatı, inançları, örf ve adetleri, anlayış ve davranışları ile onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünüş tarzıdır. Popüler kültür bir dönem için geçerli olan, hızlı üretilen, hızlı tüketilen kültürel ögelerin bütün olarak tanımlanmaktadır. Temel mantığı kullanat olan popüler kültür ögelerine dönemsel olarak ortaya çıkan, çok satan, tüketildikten sonra da ortadan kaybolan her şey girer. Hazır yiyecekler, fast food, işte pizza gibi, hamburger gibi bu popülerdir. Sonradan ortaya çıkmıştır. Moda ürünleri popülerdir, giyim kuşam. Çocuk oyuncakları, bu da popülerdir. Sonradan daha çok oyuncak ortaya çıkmıştır. Ancak halk oyunları gelenekseldir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.